Pokemon Masters EX yani X oyununu tanıtmak amacıyla bir video çekiyorum. Oyun çok güçlüdür. Her telefonda çalışmaz. Benim telefonda bile zar zor çalışıyor. Oyun Pokemon'un Game Boy Advance, Nintendo DS, 3DS o mantıkta gidiyor. Hatta Game Boy mantığında. Oyunda bütün animelerden, yani en son animeden tutun ilk animeye kadar hepsinin karakterleri var. Yani oyuna başlangıç rehberi değil de daha çok oyunun nasıl olduğunu, mekanikleri hakkında konuşmak için bir video çekiyorum. Beğenirseniz devamını da çekeriz. Şu an oyunda olan sistemler, Lodge sistemi var. Buradan davet edip konuşmak için, sizin konuşmak için loca karakter davet ediyorsunuz. Onlarla da konuşarak
This is really special. Use it well, okay?
friend yani arkadaş seviyenizi, bondunuzu arttırıyorsunuz.
Yep.
Oradan da size ödüller veriyor. Yeni bölgeler açıyor. Yani konuşurken arka planda her karakterin ilgilendiği konular var. Mesela May, moda, bandanalar, Johto Ligi. Mesela burada ne diyelim? Secret Base diyelim. Bakalım ne cevap veriyor.
Wow!
Çok heyecanlandı diyor. Buradan gözlükler, modayı sevdiği için burada ilgileniyor. Gördüğünüz gibi ilgi alanlarını bulursanız ekstra puan veriyor oyun size. Buradan aksesuarlar. Böyle bulduğunuz zaman bayağı güzel, bu insanlara yardım etmeyi sever. Evet. Pokemon yarışmaları diyelim. Onu da çok beğendi. Bandana. Bandana taktığı için ultra yaratıklar, canavarlar, Pokemon'lar.
Wow!
Bunu da beğendi.
Burada feedback'ü yapalım. Evet, beğenmiş. İlk defa bu kadar da uzun gitti. En az 3-5 level atlatır. Egzersiz.
Okay. Oh, wow!
Mesela egzersizi beğenmemiş. Onu da
See you!
öğrendik. Kaç seviye atladık? En az 3-4 garanti. 36'dan 41, 5 seviye atlamışız. Bize burada portre resmi verdi. Meyle Mudkip'in. Burada gördüğünüz gibi tek kendi, yani bu kendiden 20 tane tek strike ve support kendi var. Tek strike, support. Bunlar karakterlerin, Pokemon eğiticilerinin özellikleri var. Strike DPS tek, Sub DPS support. Support da yani full buff veriyor takıma. Burada Certificate of Excellence var. Bu Pokemon ustanızın 140 levelden 141, 142 tek tek 150'ye kadar şu an maksimum seviye arttırıyor. Bu 5 yıldız power up bileti ise karakterinizi 6 yıldız EX yapmak için kullanılıyor. 20 tane lazım. Burada da rastgele Scout Ticket var. 30 tane bölgelerde oluyor. Hoenn, Johto, Kalos, Galar çalıştırıcı bölgeleri. Onlardan 30 tane olduğu zaman da oyunda gidiyorsunuz. Alıyorsunuz. Oyun online modu co-op var. Arada bir geliyor. Oyun daha çok etkinlik kas, stamina harca tipinde bir oyun. Burada etkinlikler var. Bunları geçerek gem alıyorsunuz. Bir onlu multi 3000 gem. Bir karakteri pitiden alma gibi güzel bir şey var ama 39.500 gem atmanız lazım. Bu oyuna girdiniz, reroll atmanız lazım. İlgilenirseniz 100-200 izlenme olursa reroll rehberi de yaparım. Yoksa yapmayı düşünmüyorum.
Yani oyunu Nintendo hesabınıza bağlamanız lazım. Onun da bir püf noktası var. Onu da yani videoya en az 1000 izlenme, 100 like gelirse yaparım. Herkese öğretilecek bir şey değil o. Çünkü Nintendo Türkiye'den resmi olarak çekildi. Bir daha geldi bir, nasıl diyeyim, Mediterranean bir country, adını vermeyeyim. Oradan bir firma aldı. Türkiye'ye distribütör oldu. Ama yine sevmiyor Nintendo Türkiye'yi. Çok denedim. Hesabı belli bir yerden bağladım. Herkese öğretmeye de niyetim yok. Nörflenmesini de istemiyorum. Festivaller var. 5 ayda bir geliyor. 3,5. yıl festivali bir ay önce başladı. 1,5 ay, 10 gün önce bitti. 15 gün, 10 gün falan oluyor. Burada şampiyon stadyumu var. Her hafta yenileniyor. Buradan şampiyon spirit, yani şampiyon ruhu alıyorsunuz. 50 tane almanız lazım ki karakteri EX yapmanız için. Burada karakterleri günlük challenge var. Ticket alıyorsunuz. Her gün değişiyor. Zayıf noktalara var. Yani ateşe, suya, hayalet Pokemon türüne falan. Benim takım bu preset. Bunu değiştirelim. Galar Trio Festival. Bunları 6'da 3, 6'da 3 yapacağım. 6'da 2 Bit, Articuno, Marnie, Moltres ve Hop Zapdos. Bu karakterler çok kuvvetlidir. Şu an oyunun en güçlü karakterlerinden son gelen festivaller. Ağustos, Eylül gibi bir daha festival oluyormuş. Pit olmadan sakın atmayın. Festivaller çok değerli, çok da güçlü. Buradan Bidi ile buff'ı alıyoruz. Marnie ile de Hop'la da alıyoruz. Buradan Marnie ile Bit çok güçlü bir karakter. Takıma defans buff, atak buff, her şeyi veriyor. Moltres tam bir AoE, bir DPS. Yani karakter siliyor yani şu an oyundaki %90-95 içeriği temizliyor.
Dediğim gibi bu kadar kolay görünmesin. Çok zor.
Guess you're pretty strong now, aren't ya?
Ben oyunu oynuyorum 60 gündür, bir 20 günde ara verdim. 10 gün falan gelmeyince bir 30 bin cemde bir 10 gün ara verdim. 15 gün dediğim gibi bu kolay göründüğüne bakmayın. Bunlar zor yani, hakiki zor. Onu söyleyeyim size. Zor dedim mi yani hakiki zor. Sürekli size tiket, antrenör ve Pokemon'u verecek. Bakalım kaydediyorum, ediyor.
Maybe we'd have won if I'd more uniform.
Yani dediğim gibi oyunun başında size tutorial stadyum oynatıyor. Oyunun başında şu an reroll atmak için bakalım hangi karakterler var geçti. Yani Ağustos'a kadar bekleyin reroll atmayı ya da bir festival, iyi bir festival gelirse videoda söylerim. Şu an reroll atılmaz. Şurayı geçtiğiniz zaman yabancı YouTuber'larda videosu var. Victory Road Challenge yazın. How to clear çıkıyor zaten. Buradan size Sina Suite, Red, Leaf ve Blue, bu üçünden birini seçtiriyor. 96 saat banner veriyor. Orada da onlar var. Onu da söyleyeyim. Burada bu karakterlere atılmaz. Bunlar sezonluk karakter. Bunların esamesi okunmaz. Şunların. Şey de gitmiş. Misty ile şey duruyor mu?
Yok. Yani hesap açmanın bir anlamı yok. Bu oyunda meta karakterleri çekemezseniz oyunu geçemiyorsunuz. Hesabımın kaç günlük olduğunu da neredeydi Total Login? Yapma bana oyun. Bakalım. Hesap yok bu Nintendo. Burada 59 gün giriş yaptım bugünle itibaren. Hesap bu. Yani dediğim gibi 59 günde bu kadar ilerleme kaydettim. Sabırlı olacaksınız bu oyunu oynarsanız. Şu modları geçmek oyunun en başında çok zor. Seviye atlamak falan. İlk başlangıç görevleri veriyor. Göstereyim. Şunlar. Buralardan şu Rosa'yı veriyor da bir halta yaradığı da yok. Yani söyleyebilirim. Yani bazı 3 yıldız karakterler de iş yapıyor. Karakter evrimleştirmek de çok zor. Yani Pokemon'a gönül verdiyseniz, çocukluğunuzda izlediyseniz, hala da zaten izleniyor. 96'da mı başlamış, hala Netflix'te devam ediyor. Ash Ketchum'un maceraları. Palet tamdan çıkıp. Yani deneyin. Reroll açmanın şimdi sırası değil. Reroll'u çok yormuyor. Orası güzel. 15-20 dakika sürüyordu. 15 falan. Daha da bir laf demiyorum. Dediğim gibi 1000 izlenme 100 like alırsa reroll ve 3000-4000 görüntüleme 500 like alırsa da Nintendo hesabı bağlamayı gösteririm. Çünkü bunlar bu kadar az izlenmeye gösterilmez diyorum. İlgi gösterilmezse oyunu geçme videoları atarım. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda Pokemon Masters EX görüşmek üzere.